Kimseye bir şey sormadım. İstediğim şeyi çekip aldım. Yapamazsın dediler, yaptım. Çıkamazsın dediler, çıktım. Geriye bir ufak isim bırak.
Arkadaşlar, bu yakışıklı ismi de benim çocuğum gibi Emir. Son maçta bu
Başakşehir.
Başakşehir maçında yenilince üzüntüden ağlamıştı.
When we lost the game, he cried because he was so upset.
Sivasspor'u çok seviyor.
Because he loves Sivasspor too much.
Bizim yakışıklı yiğidi olsun.
Small Yiğido is from Sivas.
Bu maçta bunu söylediği kadroyu çıkartacağım ona göre.
Now we're gonna decide the our squad.
Olur mu?
In this game, next game.
Tamam mı? Sen ona göre şey yapacaksın. Senin için oynayacaklar. Bu hafta sana gelip orada hediye edecek.
They will play for him. We're gonna play for him.
Teşekkür et abilerine.
He said thank you.
İyi, hadi bakalım, kendine iyi bak.
Kimseye bir şey sormadım. İstediğim şeyi çekip aldım. Yapamazsın dediler, yaptım. Çıkamazsın dediler, çıktım. Geriye bir ufak isim bırak.
Merhaba Emir Fırat, nasılsın, iyi misin kardeşim? Seni çok seviyorum. İnşallah biz beraber oynarız futbol. Hadi görüşürüz kardeşim.
Emir Fırat, nasılsın? Ben Rodrigues.
Emir Fırat, merhaba, nasılsın? See you brother on the game. Görüşürüz.
Koşa koşa geldik, sahalara dolduk, Sen nereye biz oraya Sivas'ım. Coşa coşa tokmağı davula vurduk, senin için her şey feda Sivas'ım. Ne kış olmuş ne yaz demedik soğuk ayaz, bize kırmızı beyaz aşk Sivas'ım. Ne kış olmuş ne yaz demedik soğuk ayaz, bize kırmızı beyaz aşk Sivas'ım. Biz seninle şampiyon olmaya, kupaları almaya, yanında durmaya and içtik. Biz seninle yensen yenilsen yine vazgeçmem, ölümüne sevmeye and içtik. Biz seninle şampiyon olmaya, kupaları almaya, yanında durmaya and içtik. Biz seninle yensen yenilsen yine vazgeçmem, ölümüne sevmeye and içtik. Geliyor, geliyor, yiğit olan geliyor, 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 Sivasspor geliyor, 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 yiğit olan geliyor, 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 Sivasspor geliyor. Biz seninle şampiyon olmaya, kupaları almaya, yanında durmaya and içtik. Biz seninle yensen yenilsen yine vazgeçmem, ölümüne sevmeye and içtik. Biz seninle şampiyon olmaya, kupaları almaya, yanında durmaya and içtik. Biz seninle yensen yenilsen yine vazgeçmem, ölümüne sevmeye and içtik. Geliyor, geliyor, yiğit olan geliyor, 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 Sivasspor geliyor, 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 yiğit olan geliyor, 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 Sivasspor geliyor. Lay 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 lay.
Koşa koşa geldik, sahalara dolduk. Sen nereye biz oraya Sivas'ım. Coşa coşa tokmağı davula vurduk. Senin için her şey feda Sivas'ım. Ne kış olmuş ne yaz demedik soğuk ayaz. Bize kırmızı beyaz aşk Sivas'ım. Ne kış olmuş ne yaz demedik soğuk ayaz. Bize kırmızı beyaz aşk Sivas'ım.
Gel bakalım. Sen topçu olma niyetin var mı? Benim de çocuğum var 6 yaşında.
Hocam.
O da topçu olmak istiyor. O da kaleci. Sen sağını hallettin, solunu da hallet. Ben Cenk Tosun'un kafasını okşadım. Böyle topçu oldu bu kadar. Sen de topçu ol, olur mu? Söz ver bakalım.
Öyle utanıyor öyle.
Dersini çalış, utanma. Yiğit olsun sen. Kimseden utanmana gerek yok.
Hocam 8.
Dünyaya nam salmış bir milletin torunusun. O yüzden her zaman reisliğini göster. Tamam mı oğlum? Kim ne derse desin sen Sivaslısın. Başını eğme.
Duydun mu?
Hadi.
Koşa koşa geldik, sahalara dolduk.